Merhabalar. Ne yazık ki size bu konuşmayı yapmak durumundayım. Çünkü ilişkimiz
Kayahan ve Aslı'dan ayrılık açıklaması. Bugün Sana Değer programında Aslı öyle bir video yayınladı ki gözyaşları içerisinde ağzından dökülen kelimeler adeta tüm izleyicilerin yüreklerini burkmuştu. Aslı ve Kayahan'dan evlilik tarihi bekleyen izleyiciler bugün bir şoke uğradı. Çünkü Aslı bir ayrılık videosu çekmişti. Gözyaşları içerisinde boğaza karşı o ağzından, dudaklarından dökülen kelimeler adeta içimizi, yüreğimizi burkmuştu. Aslı Kayahan'ı çok seviyordu ama Kayahan'ın yaptıkları Aslı'yı tamam dedirtmişti. Aslı biz başaramadık dedi ve hakkınızı helal edin dedi. Bu açıklamayı size yapmak zorundaydım. Çünkü biz ilişkimizi sizlerin gözü önünde başladık ve devam ettirmiştik dedi. Bunlar devam ederken Aslı stüdyoda çıka geldi ve o ayrılık açıklamasının ardından Kayahan'la yüzleşecek olan Aslı adeta tüm konukları yasa boğmuştu. Aslı artık o büyük aşkından vazgeçmiş, Kayahan'la olan ilişkisini noktalamıştı. Ve bunu da gözyaşları içerisinde çektiği kısa bir videoyla herkesin gözleri önünde paylaşmıştı. Songül Karlı bu acı haberi küçük videoyu göstererek paylaştı. Aslı artık Kayahan'dan vazgeçmiş durumda ama Kayahan'la yüzleşmek için bugün stüdyoya geldi ve olanlar oldu. Aslı, Kayahan bana erkek gibisin dedi ve ben de ona çok kızdım ve bu söz çok ağrıma gitmişti ve bunun için ayrılık karar aldım dedi.